Yaklaşık bir Nisan ayının dolaylarında on gram altını bin dolar civarında alıyorduk. Şu an bin dolar civarında değil. Yani bugün gidip de cash para verdiğiniz zaman, ki o zaman taksitliydi öyle düşünün. Cash para verdiğiniz zaman bile kırk iki bin liraya, kırk iki bin beş yüz liraya ya da kırk üç bin liraya yakın bir seviyede bile cash parayla on gram altın alamayacak hale gelmişiz. Bu baskılı dolar kurunu da aslında anlatıyor. Şimdi doların onsu artarken dolar baskılı kaldığı için bu sefer ülkede yani dolar bazlı fiyatlanmayan bir altın da kalıyor. Ama küresele baktığında doların değeri düşüyor. Yani doların da bir enflasyonu olmuş oluyor. Buradaki denklemi anlamak çok zor. Yani şurada şunu anlatıyoruz. Buna sonda yer verelim. Daha net bir şekilde sizlere bunun cevabını vereceğim. Şimdi iki bin yirmi yedi yılında tek haneli hedef enflasyonu hedefleniyor. Ama şöyle, bu iki bin yirmi altı neden bunlar öteleniyor mesela? Kağıt üzerinde tamam güzel görünen bir rakam olabilir ama bugün gerçekten